Merhabalar hepinize. Ee, yeni bir haftaya başladık ama negatif bir başlangıç yaptık haftaya genel olarak. Sadece Türkiye'de değil, global piyasalarda da oldukça kırılgan ve negatif fiyatlamalar olduğu bir hafta oldu. Aslında geçen haftanın sonuna doğru özellikle uluslararası piyasalarda sert oynaklığı hissetmiştik. Hafta sonuna doğru işte Amerika'da batan bir banka ve bu banka üzerinden yapılan spekülasyonlar özellikle Cuma günü sert satışları beraberinde getirmişti. Hemen ardından yapılan açıklamalar, hafta sonunda özellikle Amerikan hazinesinin yapmış olduğu açıklamalar piyasaları düzeltici bir etkiye neden oldu. Bugün gün içinde de baktığımız zaman özellikle Biden'ın piyasaları rahatlatan açıklamalarını gördük. Bu açıklamalarla Amerikan piyasalarının işte pozitif hale döndüğünü şu saat itibariyle, saat on sekiz otuz itibariyle görüyoruz. Avrupa piyasaları eksi ama bu Avrupa piyasalarında da eksilerin bir miktar azaldığını görüyoruz. Bu Amerika'da batan bankayla ilgili çeşitli spekülasyonlar şu nedenle yapıldı. iki bin sekiz yılında Lehman Brothers krizinde olduğu gibi yine bir bankacılık krizi oluşur mu? Ama tabii yapısı çok farklı. iki bin sekizdeki kriz bir mortgage kriziydi. Yani konut piyasasıyla alakalı bir krizdi. Ama burada özellikle faizlerin yükselmesi nedeniyle tahvil faizlerindeki yükselişin tahvil fiyatlarına olan negatif korelasyonun etkisiyle oluşan bir kriz. Neden? Çünkü bahsedilen banka S V B iki bin sekiz küresel krizinden farklı olarak elinde e, bolca hazine tahvili tutuyor. Ama bu hazine tahvillerinin işte fiyatları aşağıya geldiği için buradan yaklaşık bir nokta sekiz milyar dolar bir zararı realize etti. Hemen ardından da iki milyar doların üzerinde bir sermaye artırımına gitti. E, tabii ki bu yatırımcıların bir günde kırk iki milyar dolar civarında bir parayı bankadan çekmelerine neden oldu. Bu tarz olumsuz bir haber. Düşünün, yani bir bankanın önüne gitseniz bütün mudiler o bankadan parayı çekmek istese dünyanın en sağlam bankaları bile e, ciddi bir finansal sıkıntı yaşarlar. O nedenle Amerika'nın on altıncı bankası çok büyük bir banka değil ama e, tüm dünyada böyle bir risk oluşturdu. Tabii Amerika'da şu var, mevduatınızın iki yüz elli bin dolarlık kısmı devlet güvencesinde e, bizim tabirimizde. Ama bu S V B Bank'ta yüz yetmiş üç milyar dolarlık bir mevduat var ve bunun sadece sekiz milyar dolarlık kısmı aslında devlet güvencesinde. Niçin böyle onu da söyleyeyim. Genellikle yatırımda bulunan mudiler büyük kurumsal şirketler. Dolayısıyla kurumsal şirketler işte üç milyar dolar, iki milyar dolar paralar oraya yatırmışlar ama sadece iki yüz elli bin doları devlet güvencesinde olduğu için burada acaba mevduatlara herhangi bir şey olur mu? Zaten hemen hafta sonunda da özellikle Amerikan Hazine Bakanı'nın açıklamaları geldi. İşte Biden'ın bugün piyasaları rahatlatan açıklaması. Yani sadece bu devlet güvencesi kısmı ile değil, oradaki mevduatların geri ödenmesi kısmında da yardımcı olunacağına dair açıklamalar piyasaları önümüzdeki dönem için rahatlatacaktır. Yani bu olayın çok böyle büyüyeceğini ve diğer bankalara sirayet edeceğini ben düşünmüyorum. E tabi burada bankanın da yanlış bir uygulaması var. Yani bu faizlerin nereye gideceği belli Amerika'da daha önce açıklanmıştı. Tepe noktası beş yirmi beş mi olur, beş elli mi olur, beş yetmiş beş mi olur? E zaten Çeşitli haber akışlarına bağlı olarak buradaki bu güncellemeler yapılıyor. E, banka burada kendini koruyamamış, hedge edememiş. Dolayısıyla varlıkların, elindeki varlıkların değerinin düşmesiyle de bunu zararına realize ederek yanlış bir aslında adım atıyor. Bu belki farklı şeyler de vardır altında. Yani bu kadar basit de olmayabilir olay ama yine de bankanın bu hedge mekanizmasını tam anlamıyla çok da çalıştıramadığını görmüş oluyoruz. Dönelim Türkiye'ye. Bugün itibariyle beş bin dört yüzün üzerini gören BIST yüz endeksinde öğleden sonra satışların hızlandığını gördük. beş bin üç yüzün altını görmüş olmasına rağmen yine kapanış beş bin üç yüz yirmi üç seviyelerinde oldu. Bizde de bugün sabahtan itibaren özellikle bankacılık sektöründe sert satışlar vardı. Tabii herkes bankacılık sektöründeki sert satışı özellikle bu Amerika'da işte S V B Bank'la ilgili gelişmelere bağladı ve bu nedenle düşüşlerin olduğunu düşündü. Ama aslında bizdeki olay şu, e, hafta sonunda yine yeni bir makro ihtiyati tedbir vardı. Bankalar son dönemde ticari kredi vermek istemiyorlar. Neden? Daha önceden ticari kredileri belli bir faiz oranının üzerinde verdiğiniz zaman menkul kıymet tutma zorunluluğunuz vardı. Daha önce bununla ilgili makro ihtiyati tedbirler yayınlanmıştı. O yüzden bankalar ticari kredi yerine mevduata yakın bir faiz olan ihtiyaç kredilerine yönelmiş ve müşterilerine ihtiyaç kredisi vererek kredi kanallarını açmaya çalışıyorlardı. Ama hafta sonundaki uygulamayla ihtiyaç kredisinde de faizlere bir üst sınır getirildi. Aşılması durumunda menkul kıymet alım zorunluluğu tesis edildi. Bu hamle bankaların kredilerde sert fren yapmasına, işte tüketicinin daha çok böyle K M H'dır ya da kredi kartlarıdır bunlara yönelmesine neden olabilecek bir gelişme aslında. Bu hazinenin borçlanma maliyetini azaltan bir gelişme. Kredi oranlarına şöyle kabaca bakacak olursak ticari krediler şu anda yüzde on dörtler seviyesinde. Konut kredileri yüzde on dokuz seviyesinde. İhtiyaç kredileri ve tüketici kredileri de yaklaşık yüzde yirmi beş yirmi altı seviyelerinde idi. E, mevduata bakıyoruz. Mevduatta işte yirmi yediler, yirmi sekizler, işte otuzların üzerine falan çıkıyor ama yirmi beş yirmi altı ile falan bankalar mevduat topluyorlar. E şimdi banka yirmi beş yirmi altı ile mevduat toplarken bankanın vermiş olduğu hemen hemen tek kredi olan ihtiyaç kredilerine de bir sınırlama getirdi. Oradaki sınırlama da şu şekilde: ihtiyaç kredisi faizi on sekiz nokta altıyı aştığında yüzde yirmi, yirmi nokta altıyı aştığında da yüzde doksan oranında ek menkul kıymet zorunluluğu getiriliyor. Ha, diyor ki regülatörler bankalara, sen ihtiyaç kredisi verebilirsin. yüzde yirminin üzerinde, yüzde yirmi nokta altının üzerinde kredi verirsen yüzde doksan oranında ek menkul kıymet alacaksın. Yani devlet tahvili, hazine bonosu alacaksın. Hangi oranla alıyorsun? dokuzla onla alıyorsun. E, önümüzdeki dönemde faizlerin buralarda kalmadığını ve yukarıya gittiğini düşünürseniz Amerika'daki S V B Bank'ın yaşadığı durumu siz de yaşayabilirsiniz. Bankaların üzerinde böyle bir sıkıntı var. Dolayısıyla bankalar artık ne yapacaklar? Müşterileri işte kredi kartlarına, K M H'lara falan yönlendirecekler. Ya da zaten bankalar yönlendirmese bile siz kredi alamayacağınız için bankalar müşterilerine düşük faizli tüketici kredisi ya da ihtiyaç kredisi vermeyecekler. Vermedikleri için yatırımcı doğal olarak kredi kartlarına ve K M H'lara başvuracak. Böyle bir durum söz konusu. Bu da bankacılık sektörünü iki bin yirmi ikide hep bu regülasyonlardan, makro ihtiyati tedbirlerden bahsetmiştik. Bankacılık sektörünün üzerinde bir Demokles'in kılıcı gibi durduğunu hep söylemiştik. Bu tedbirlerden yenisini hafta sonunda tekrar görmüş olduk. Dolayısıyla bankacılık sektöründe işte yüzde dörtlere, beşlere, hatta beşin üzerinde düşüşleri gördük. Önümüzdeki dönemde toparlar mı? Tabii ki belli bir yerden ge-, dengelenecektir, e, toparlayacaktır. Bankacılık sektörünün genel olarak piyasaları da bozduğunu gördük. İşte holdingler, bankacılık sektöründeki düşüş hızlanınca holdinglerde sert düşüşler oldu. E, demir çelikler zaten son dönemde bir miktar bozulmuştu o hızlı hareketten sonra. Yine baktığımız zaman çimento şirketlerinde o hızlı hareketten sonra tekrar bir geri çekilme olmuştu. Yani bugün itibariyle baktığımızda şöyle havacılık sektörünün de çok olumlu olmadığını görüyorum. Petrokimyanın da çok olumlu olmadığını görüyorum. Sadece perakende sektörünün olumlu olduğunu görüyorum. Endeks kritik bir noktada kapattı. beş bin üç yüz yirmi üç. Yani endeksteki bozulma henüz daha trend anlamında ciddi bir bozulmaya işaret etmiyor. beş bin üç yüz yirminin altındaki kapanışlar birkaç gün beş bin üç yüz yirminin altında bir kapanış yaparsa eğer endekste bir bozulma yaratabilir. Ama şu haliyle hala işte beş bin dört yüz elli beş bin seviyesini zorlayan ve eğer bu seviyelere geçecek olursa belki iyi haberler gelebilir. Bu seviyelere geçecek olursa beş bin yedi yüz liraya gidebilecek bir piyasanın varlığından bahsedebiliriz. Yani henüz daha bu hisse piyasası bitti, mahvolduk, buradan malları satıp çıkmak lazım, burası geri gelecek falan demek için çok erken. Ben öyle de olacağını düşünmüyorum. Önümüzdeki dönem yine seçim öncesi piyasanın çok fazla aşağıya gelmeyeceğini, gün içinde böyle sert satışlar olsa bile yukarıları zorlayan, zaman zaman yukarıları zorlayan piyasaların olacağını düşünüyorum. Altın tarafına bakarsak son dönemde o da çok hareketliydi. Altında bugün itibariyle baktığımızda bin dokuz yüz doları geçti altının onsu. Ha, bunun sebebi de şu. Bu banka olayı nedeniyle, Amerika'daki banka iflasları nedeniyle on yıllık tahvil faizlerinde bir miktar geri çekilme oldu. on yıllık tahvil faizleri geri çekilince altın bundan biliyorsunuz ters orantılı, yani tahviller geri gelirse, faizler geri gelirse altında yukarı bir hareket olur. Dolayısıyla altında da hızlı bir hareketi burada yaşadık. Ayrıca altın güvenli limandır. Yani dünyada bir kaos olduğunda altın tarafına hemen bir, e, talep gelir. Hem altın hem de gümüş tarafında, yani kıymetli madenler tarafında genel olarak bu şekilde bir hareket olduğunu görüyoruz. Altında da bin dokuz yüzü geçti demiştim. İşte zaten bin sekiz yüzü taban yapmıştı. Yani o seviyenin altına ne olursa olsun faizler, e, Amerika'da tahvil faizleri geçen hafta içinde dörtlünün üzerini gördü. on yıllık tahvil faizleri. dördün üzerini görmüş olmasına rağmen bin sekiz yüzün altına gelmedi altın. Yani burada tabanı bin sekiz yüzlerde yaptı diyebiliriz. Yukarıya doğru hareketlerde işte bin dokuz yüz elli önemli bir direnç noktası ons altında. bin dokuz yüz elli yukarıda iki bin seviyesi ve onun üzerinde de iki bin yetmiş seviyesi önemli direnç noktaları. Ben bu gelişmelerle tahvil faizlerinde bir miktar daha geri çekilme olursa yukarıya doğru bu hareketin, bu bahsetmiş olduğum bin dokuz yüz elli, iki bin ve iki bin yetmiş direnç noktalarına doğru hareketi devam edebileceğini düşünüyorum. Şimdi tahvil faizleri niye geri geldi? Hemen onu da basitçe söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz yarın Amerika'da tüketici enflasyonu açıklanacak, TÜFE rakamları gelecek. Önemli bir dataydı. Fed'in önümüzdeki dönemde faiz artırımı ile ilgili. Hatta orada geçen hafta biz konuşsaydık eğer faiz artırımlarının yirmi beş puan değil de artık elli puan olacağını söyleyecektik size.
Ama son gelişmeler burada faiz artırımlarının çok hızlı olmaması gerektiğini, işte faiz artırımlarıyla bankaların bu şekilde zora girebileceğine dair gelişmeler olduğu için o tahvil faizlerindeki gerileme hızlandı ve kıymetli madenlerde de yukarı hareket hızlanmış oldu. Bu şekilde altında söylemiş olalım. Kısaca bugünün yorumunu, haftanın başlangıcının yorumunu yaptık. Yayının altındaki linkten telefon ve isminizi bırakarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Eğer irtibata geçmek isterseniz. Hepinize iyi bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.